Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo T V'de YouTube oturumu açılmıyor, ne yapmalıyım bu soruya yanıt vereceğiz. Profilo T V'de YouTube'da oturum açmak istiyorsanız Google hesabınızı kullanabilirsiniz. YouTube'da oturum açmak için Google hesabınızın e-posta adresini ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Öncelikle tabii ki YouTube uygulamasını açın. Profilo televizyonunuzun kumandasından menü tuşuna, ardından uygulamalar seçeneğinden YouTube'u buluyorsunuz. Yoksa indirebilirsiniz. Ardından YouTube'u açtıktan sonra oturum aç bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan Google hesabınızın şifresini ve e-posta adresini girip giriş yapabilirsiniz. Şifrenizi unuttuysanız şifre sıfırlaması yapabilirsiniz. Onun dışında YouTube'da oturum açılmıyorsa Google hesabınızda oturum açarak Profilo Televizyon'un e, Google hesap ayarlarından Google hesabınızda oturum açtığınızda otomatik olarak YouTube hesabınızda da oturum açılacaktır. Bu seçenekleri deneyebilir. Onun dışında Profilo televizyonunuzu sıfırlayıp yeniden başlatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.